Evet Adil abi. Şimdi arkadaşlar Adil abinin yanına geldik. Kendi derneğine geldik. Burası böyle kuşçuların olduğu yer. Zaten bilen bilir burayı. Ankara dışındaki arkadaşlar için. Anadolu Kültür Oyun Kuşu Federasyonu diye geçiyor değil mi abi?
Yok, Tüm Anadolu Güvercin Kültür Federasyonu.
Tüm Anadolu Güvercin Federasyonu. Şimdi Adil abi de arkadaşlar Ankara dışından bir kümes almış değil mi Adil abi?
Evet.
Kuşlarını bir abimizin. Onun zaten bir kısmını akın bizim beslediğimiz kuşlar diyor Adil abi.
Sarılar bizim beslediğimiz kuşlar.
Sarılar var. Başka Adil abi.
Sarılar var, diğer kuş, hazır kuşlar var. Arkadaşımızın kuş çok. Besleyemiyor. Bir de o gelen yerde alıcı çok. Kuşlar yüksek uçsunlar, atmaca çok.
Alıcı derken atmaca dedi.
Ondan dolayı çok telef ediyorum. Adil abi uğraşamıyorum dedi. Hazır kuşlar da var. Temiz, kaliteli, meraklı besleyemiyor arkadaşımız. Bizim şimdi burası dernek federasyon olduğu için bazı arkadaşlar kuş fazlalarını getirip buraya bırakıyorlar.
Evet.
Yani mezata falan çıkan kuşlardan değil yani. Hani ne diyeyim, böyle eksiye çıkmış kuşlar değil bunlar. Yani adam kendi beslediği kuşlardan bize getirdi, verdi. Biz de millete sahiplendireceğiz ama kuşların çoğu hazır. Hemen hemen diyebilirim ki o 45-50 tane kuşun 30-35 tanesi hazıra yakın.
Buradan arkadaşlar biz bunları aldık bu kuşları inşallah.
Hazır da.
Adil abi birkaç tanesinde böyle hani bilip de gelip alanlar da olmuş değil mi Adil abi senden?
Evet.
Hani kuşları bilenler alıyor arkadaşlar. İnşallah bu haftaki mezatımızda da buradaki kuşları çıkaracağız. Adil abi zaten aktif akın da akın dedi. İçinde dedi hazır, çoğu hazır dedi. Zaten küçücük yerde perdahlayıp takla vurup inen kuşlar da var.
Ferdahlıyorlar hepsi.
Gökbeneklerden vardı herhalde bir Eskişehir'de.
Gökbenekli bir tane şey var. Onlar kerkük kuşu onlar.
Yunus abinin değil mi onlar?
Evet, Yunus'tan geldi.
Bizim Yunus abi, o Arnavut Yunus diyoruz değil mi Yunus abi?
Arnavut Yunus'tan geldi onlar da.
Evet arkadaşlar, Arnavut Yunus.
O da kümes fazlalandığı zaman bize getiriyor, bırakıyor.
Evet.
Kuş çok olduğu zaman da ilgilenemiyor arkadaşımız. Çoğalmış kuşlar orada var onda. Bizde burada babası var. 3 tane de yavrusu var onun. Babayı saymıyoruz artık. Çünkü baba bayağı yaşlı.
Sarılar zaten burada beslediğiniz kuşlar.
Sarılar bizim Orhan arkadaşımın beslediği limon sarılar var. Orada beyazlar var. Bir Arap perçemli erkek falan var. Hazır bunları.
Dilersen abi orada da bir gidelim.
Gidelim abi. Buyurun bak.
Şimdi ilk önce istersen abi şurada hemen anahtar varsa sarıların, aynı sarılar arkadaşlar da görsün. Ya da orayı gösterdikten sonra gerek fark etmez. Bura kilitli gördüm de Adil abi anahtar üstünde mi?
Gitti bırak.
Murat abinin de selamı var.
Aleykümselam.
Ayakkabıcı Murat abi ayakkabı imalat ediyor. Adil abime çok çok selam söyledi.
Aleykümselam. Benim meslektaşım benim.
Kendisi Nevşehirli. Biliyor musun sen Murat abi? Nevşehirli. Karagöl mü dedi. Kara bir şey. Nevşehirli.
Acı Acı
Ürgüplü. Acıgüllü. Kızılay'da dükkanı var. Ayakkabını inşallah hemşerinden al. Seni çok seviyor.
Allah razı Benim eski mesleğim, ben ayakkabıcıyım.
Heh. Bak Murat abi sana ayrı buradan sesleniyoruz. Adil abiye selamını ilettim. Aklıma geldi. Arkadaşlar Adil abinin <clears throat> dediği sarılar burada zaten Adil abi gibi bunlar uçuruyor değil mi abi burada?
Evet, bunlar uçuyor. Sökmeye yakın bunlar.
Bak buradaki sarıların aynısından bize de verecek. Bunlar zaten damızlıkları geçenki videoda bize gösterdi şurada. Oraya
Ya dur bunları uçurayım. Uçurayım.
uçsun mu? Şurada sopa var abi. Adil abimiz yılların ustası. Kendisi zaten kupa düzenliyor. Adil abi Bereket TV işini de bitirdin herhalde.
Ya belki televizyon kapandı sanki.
Abi o çok güzeldi ya. O var ya yemin ederim. Yani o kadar izliyorduk ki o gün geldiğinde direkt ekrana kilitleniyordum abi yemin ederim bak.
Ya güzel program.
Hani değişik değişik yere gidiyordun, insanları topluyordun. Ne bileyim ben hoşuma gidiyordu ya. Abi geçen geldiğimizde şu yoktu sanki ya.
Bu daha yeni geldi bak.
Yeni geldi değil mi? Bu senin bu.
Bunun içi yeni, evet.
Ne kadar güzelmiş. Maşallah. Çok güzel ya.
Şimdi
Ağacı da çamdan mı yaptılar? Bizim çocuklar mı yaptı çift tane yapanlar?
yok. Bunu bizim Ramazan yaptı.
Senin mi bu?
Evet benim.
Güzel güle kullan abi.
Benim ortağım var bir tane burada. Ramazan.
Evet.
Benim ortağım olmuşlar.
Arkadaşlar şurayı da <clears throat> Adil abi gösterecek. Bu sarıların. Burada damızlık bölümü. Bak. Hep sarı. Bunlardan alacağız. Orada şöyle göstereyim. Gireyim mi abi? Müsaade var mı? Arkadaşlar sarılar bunlar. Abi çok güzel ya. Bunların rengi de var ya maşallah.
Ya onların bazıları şimdi açık renkli gibi ya.
Arkadaşlar limon sarı. Bazıları evet açık su rengi olanlar var. Şöyle arkadaşlar burada orada da var.
Onlar sonradan kızarıyor.
Sonradan kızarıyor. Ha bunlar böyle verir. Sonra düz verir. Öbürküler böyle olur. Bundan verir. Yani hani ırk olduğu için.
Aynen öyle.
Değil mi abi?
Öyle öyle.
Çifte çift vurursun böyle renk alırsın. Hani zaten çoğunluğu kuşlar da beyaz olduğu için bu şekilde olabiliyor kuşlar abi.
Ya o sarıların içinde de sökmüşler var böyle ama biraz daha yukarıdan oluyor böyle arkadaş.
Evet. Bak duydunuz arkadaşlar sökülmüş hazıra yakın sarılar var. Alanlar hani bu beslenen soya sahip olmuş olur. Yılların emeği bu. Bu sarılar zaten. Bilen bilir.
Adil abi. Orayı kapat da öbür tarafa açıyor.
Nereye diyor? Arkadaşlar. Abi bozduman da veriyor mu sarılar?
O boz dumanlar sarı da verirler, boz da verirler.
Bozduman şey sarılar.
Kanlarında var.
Böyle veriyorlar değil mi?
Evet.
Çünkü bozdumanlıya bakıyorum çünkü sarıların yapısıyla aynı.
Kanlarında var. Sadece burası aykırı.
Burası o abinin herhalde.
Yok yine aynı kuşlar da. Bizim Orhan'ın beslediği kuşlar buralar ayrı kalmış.
Evet. Biraz şey var. Bu bozduman bunlar benzemiyor çünkü bozdumanlar.
Değil onlar.
Evet.
Onlar değil.
Bozdumanlar beslemiyor. Beyazlar farklı zaten.
Evet, sarılar zaten farklı.
Olabilir. Tamam abi.
Şimdi arkadaşlar burayı gösteriyoruz. Niye? Çünkü orada alacağımız kuşların içinde hani bu kuşların kanı olduğu için o yüzden size burayı gösterdik. Hani yerinden bir şekilde aldığımız için siz değerli dostlarım, abi kardeşlerimizi elimizden geldiği kadar bilgilendiriyoruz. Cümleten selamünaleyküm. Metin abi sen de kuşları biliyorsun bak, gel anlat orada. Oyunları anlat.
Vallahi %90'ı
Evet.
teke düşmüş kuş diye.
Değil mi?
Tabii o kardeşimiz de öyle bir şey değildir yani. Alıp satışı oldu.
Tamam abi.
Tabii meraklıdır yani.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
İyi bir kardeşimiz.
Sağ ol Metin abi. Metin abi de duydunuz arkadaşlar. Şurası senin değil mi abi?
Olabilir. Asarlar uçuyorlar.
Evet arkadaşlar, sarılar saldık da aynı. Hepsi uçuyor bak. Uçumlara bak. Hani bu tüy zamanında böyle uçmalar da güzel bak. İştahlı uçuyorlar maşallah. Yani uçumlar herhalde rahat uçuyorlar abi. Hızlı uçuyorlar.
Söker, rahat söker.
Değil mi? Rahat söküyorlar.
Sersemlik yapmazlar.
Sersemlikler rahat başlıyor. Bak iç içe girdikleri halde sıkılık olmuyor değil mi abi?
Yok.
Evet.
Ben serseme düşen kuşu sevmem.
Sevmiyor musun?
Yani uğraştıran kuşu sevmiyorum.
Abi bunlar ne yapmış buraya?
Abi bunlar bizim Arap arkadaşın kuşları. Çok kuş beslemeyi seviyor.
O abi değil mi? Şurayı da aç diye.
Evet.
Şimdi dediğimiz kuşlar burası değil mi abi?
Evet abi bunlar. O bak orada bir tane beyaz erkek falan var. Gerçekten çok güzel bir hayvan.
Bu Araplar nasıl bir şey abi? Şu beyaz kakalı Araplar.
Abi bunlar bizim Sadık var.
Evet.
Benim yeğenim olur. Sadık göndermiş dün. Erkek yok onda. Bunlar eskiden Şabap Federasyonu'nda hep araba kuyruklarında hep birinci olan kuşlar bunlar.
Öyle mi?
Evet bunlar bayağı böyle şey ama kuşlarda hep erkek.
Hmm.
Bu arkadaşlar artık yarışmaya götürmüyor zaten kuşları. Ama bu sarı falan, bu sarı bıyıklı küllü olan sök, o beyazlar.
Burada mesela 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane gördüm abi. 8 tane sarı var.
Evet, evet.
Bak şu gökbenekli falan sökük herhalde bak.
Evet abi onlar gökmenekli falan çok güzel.
Bak bak bak. Bu kerkük kırığı arkadaşlar. Bunlar hızlı seri kaçar. İnşallah bunlardan da alacağız. Kuşlar burası. Buradan mesela biraz bir 20 tane şimdi alacağız, bir 10 takım. Sarılardan olur, beyazlar olur. Şimdi göklerden, dumanlardan. Dumanlar gitmiş herhalde.
Yo dumanlar duruyor onlar da öbür o bir çift sadece takkallar vardı onları var.
Dumanlar var tamam. Arap takkalı mıydı onlar?
Yok dumanlı takkalı vardı.
O beyaz duruyor değil mi erkek? Bir tane göstermiştin o yukarıda.
Erkek beyaz erkek yukarıda duruyor.
Evet, tamam.
Tamam abi. Arkadaşlar kuşlar böyle.
Yani
Çoğu zaten Adil abi hazır der. Ama Adil abi de hani uçurup oynayan kuşlar Metin abi de dedi. Metin abinin de arkadaşıymış kuşlar besleyen. Akı dedi çoğu dedi %90'ı uçmuş oynamış kuşlar dedi. Adil abi de hani şimdi Akın dedi hani yalan olmasın dedi. Sonuçta dedi.
abi şimdi gözümüzle görmedik ama arkadaşı söyleyen arkadaşımız da bizim kesin kesin kanaatimiz var yani.
Tam bir bilgiye sahip. Gözüm, aynı şey bizde de. Evet.
Yani öyle şey konuşma. Bak orada bir tane Arap perçemliye benzer yakın bir erkek var bak. Yerde duruyor.
Evet abi.
Bu tarafa doğru geliyor. O hayvan misal seferli görev yapıp çalışan hayvan.
Evet. Hazır diyor değil mi abi?
He, o kirlilerden var, şu dumanlı akkuyruklardan var. Bak. Bu dumanlı var.
Bakın arkadaşlar daha kuş küçücük.
He.
Bakın arkadaşlar bunlar hep böyle şey diye aldanmayın. Gerçekten alın kaçırmayın İnşallah.
O boz dumanlı akkuyruk falan kupaya uçuracağım dediği kuş bak.
Buradan sahiplenin.
Tam şu karşı.
Bozdumanlı kuyruk.
Evet. Yani şimdi dediğim gibi yani alıp götürüyor.
Kupaya uçuracağım dedi. Evet.
Bir de hayvanlar burada 15 gündür falan burada.
Evet. Biliyorum biliyorum abi.
Hemen hemen biliyorsunuz.
Arkadaşlar kuşlarımız bunlar. Güzel kuşlar. Hani ben çok beğendim gerçekten, fizik yapılar olsun. Beslere pırıl pırıl tertemiz kuşlar. Şimdi buradan inşallah bir 10 tane 10 takım alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adil abi tekrardan söylemek istediğim bir şey var mı?
Valla arkadaşlar herkese saygılar, selamlar.
Bu kuşları almak isteyenler için.
Bu kuşlar içinde diyorum ya, arkadaşımız meraklı birisi.
Evet.
Öyle kuşları dışladığı için falan getirmedi. Yoğunluğundan dolayı getirdi kuşları. Bir de orada alıcı çok. O sarılar marlar hep yüksek uçuyorlar. O dumanlı var orada 2-3 tane. Onlar hep yüksek uçan kuşlar. Orada da alıcı rahat vermiyor.
Kupaya uçuracağım dediği kuşlar arkadaşlar, kupa ayarında olan kuşlar da var bak burada.
Kulağı kuyruk. Evet. Bayağı kuşlar var. O dumanlı kirli akkuyruk falan. Bunlar çok eski kuşlar yani. O dumanlı kirli akkuyruk erkek.
Evet.
Onlar çok eski. Alan satan ayrını görsün.
Burası mesela o abiden, hepsi o abiden gelen değil mi?
Hepsi on.
Araplar hariç.
3 tane o 4 tane gökbenekliler var. Onun babayı saymıyorum.
Tamam.
O 4 tane gökbenekli dışarıdan geliyor.
Yunus abi, Yunus abiden gelme.
Evet.
Ondan sonra Araplar var. Değil mi abi?
Araplar,
Sarılar zaten sizin kuşlar.
evet.
Tamam.
Araplar dediğimiz işte şabak bu Araplar. Aslında uçursan yavru aldığı zaman oynuyor. Bir direk falan oynarlar onlar.
Oynuyor değil mi?
Bir direk, bir buçuk direk oynuyorlar ama şey kuşlar. Kostüme dönmüş.
İkisi de erkek değil mi bunlar?
Hepsi. 5 tane var, 5'i de erkek.
Hmm. Tamam abi, teşekkür ederim Adil abi.
Saygılar, selamlar.
Ben onları yine bir çekeyim de şu Arapları. Karaman'da bu arkadaşlar var, meraklısı var. Onlara bir çekeyim ayrı.